Onlar da gelmişler şey. Onlar da çilek yemeye gelmişler.
Günah mı?
Hı? Onlar da çilek yemeye geldiler ha.
Birbirine kuruyor mu?
Hı?
Baby sen ben de şey bunlardan birisi
Ha. Ha, niye yemedin bunu?
Ne oldu?
<laughs> Ne oldu?
Ne oldu?
<laughs> Neydi ulan ne? Bak bak. Nedir bak görüyor musun?
Abo.
Bak bu da çileğin ufağıdır, yeşili. Korktun ondan. Öyle değil. Korkmayacaksın, ondan korkulur mu?
Ama burası kabuğu yapmış.
E kabuğu yapmış, kabuğunu çıkarsana. Bak.
Atma günah.
Atıyorsun değil mi?
Ömer daha vermezlersen çilek bak.
Hı.
Kabuğunu çıkar eline. Heh.
Bak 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 fotoğraf çekil bak.
Videoya çekiyorum.
Bak. Hele sen bunları da beğenmedin yani benim elimdekileri de beğenmedin değil mi? He Ömer?
Hı?
Bunları da beğenmedin değil mi? Bunları. Bak bu senin gibi bir ufaktır. Onu al ye bakalım.
Yemem.
Niye?
Düşürme al Ömer.
Niye?
Ama
Hasan dalından koparıp yiyeceksin. Kopar bakayım hadi. Kopar.
ben ağacı koparmak istedim.
Al gel gel aşağıdan kopar, oradan kopar.
Ne?
Ha bu taraftan kopar.
Koparandan.
Ne?
Şuradan alabilirsin. Ama yeşilden alma sakın.
Korktun değil o tarafa gitmeye.
Orada ben eminim
Ne var? Ne var orada?
bu şuradan çiçek.
O bozulmuş Ömer, onu yeme.
O bozulmuş, o bozulmuş. Bakın o bozulmuş.
O bozulmuş.
Onu at gitsin ha. Onu at gitsin. Bak buna bak, bak bak burada. Bak bu.
Oğlum.
Hı.
Aa!
Hı. Al ye. Ne oldu? Ayaklarını şey yaptı. Bacaklarına bak dedi. Neydi onlar? Neydi? Hı. Ah bak senin gibi ufacık bir.